Hani şu yanlış bir ifade, o yüzden hani liselerde öğreniriz ya, bilim her şeyi sorgular. Hayır, bilim her şeyi sorgulamaz. Mesela şu an rüyada olup olmadığımızı, değil mi? Hani tıpçılar mesela yarın sabah korona ile ilgili testlere başlayacak. Benim arkadaşım var Acıbadem'de. İşte saçla ilgili, saç dökülmesiyle ilgili çalışmalar yapıyordu. Şimdi onların hepsi Covid çalışmalarına geçtiler. Şimdi o mesela sabah kalktığında şöyle mi düşünüyor? Ya bir dakika, bu rüya olabilir. Algılarım beni yanıltıyor olabilir. Belki de ben doktor değilim, belki şizofrenim. Şimdi bu tip sorgulamaları yapmayız. Biz şöyle varsayarız. Algılarım beni yanıltmıyor. En azından büyük bir yanılgı değil bu. Şu an gördüğüm rüya değil, gerçekten hayattayım. Değil mi? Çünkü bu rüyaysa benim oturup 2 saat doktorlarla burada vakit harcamam çok mantıklı değil. Sizin oturup 2 saat beni dinlemeniz çok mantıklı değil. Ya da oturup işte Covid araştırması yapmamız çok mantıklı değil. Zaten biz diyoruz ki bu rüya değil. Bunu sorgulamaz bilim insanı. Bunu felsefeci sorgular. Bilim insanı rüyada olmadığımızı varsayar. Algılarımızın bizi aldatmadığını, şizofren olmadığımızı, hafızamızın gerçek olduğunu. Böyle birçok şey var bizim tek tek sorgulamadığımız. İşte bunlara biz temel inanç diyoruz. Yani Allah inansın inanmasın. Buradaki inanç başka bir inanç, fark etmişsinizdir. İnsanlar bunları sorgulamaz.